Diyeceğim demiş. Seferi iken dört e, rekat kılacağından dolayı normal camide ikinci e, rekatta oturup tayyat Allah mesali barik Rabbena dualarını okuyup selam vermeden bekleyip imamın üçüncü ve dördüncü rekatlarını kılıp imamla beraber mi selam vermeliyim yoksa ikinci rekatta selam verip çıkmalı mıyım diyor. Şimdi seferde olan bir kimse için iki durum vardır. Ya münferiden namaz kılıyordur veya hmm. cemaatle namaz kılıyordur. Evet. Münferi'den eğer bu kişi namaz kılıyor ise dört rekatlı farz namazları evet iki rekat kılacaktır. Eğer bu adam cemaatle namaz kılıyor ise bunun içinde iki durum vardır. Kendisine uymuş olduğu imam ya seferidir veya kendisine uymuş olduğu imam mukimdir. Eğer uymuş olduğu imam kendisi gibi seferi ise burada da problem, problem yok. Yine iki olarak kılacaktır dört rekatlı farzları. Ama uymuş olduğu imam eğer mukim bir imamsa o imama uymasıyla namazı otomatikmen dörde intikal eder. Dolayısıyla kardeşimizin ifade ettiği üzere iki rekatta selam vereyim, bu yanlıştır, evet. veremez. Veyahut da bekleyeyim imamın dört rekatını bitirmesini bekleyeyim sonra beraber selam vereyim, bu da olmaz. İmama uyduysa ve ki son rekatta imamı yakalamış olsa bile. Hmm. Hatta sonraki rekatta değil. Selamdan önce imamı yakalamış olsa bile imama uyduysa otomatikman namaz dörde Doğru. intikal edecektir. Ve o namazı dört rekat olarak hmm. kılması gerekecektir.